Evet. Güzel, bu güzel. Bu güzel.
Evet, 10 numara.
Bu güzel.
Çok güzeldi.
Tamam.
Resul Hocam, emeğine sağlık bugünkü eğitim için.
Tabii. Bu, yani diyorum ya sana bas korkma. Tamam hemen öyle ama güzel dönüyor, güzel gidiyor gördüm.
Bugünkü eğitim için hocamı tebrik ediyorum.
Ne demek, sağ ol abi, sen de sağ ol.
Öğrencimizi de tebrik ediyorum. Çünkü canla başla
Gösterdiniz hocam.
Ben sonra sopayla kovalıyorum yalnız.
her konuya elinden geldiğince çaba gösterdi.
<laughs>
Gerek kalmadı hocam, az önce konuşmayı
Az önce ne diyor biliyor musun? Şimdi döndürüyorum ya aracı.
Evet.
Hocam dedim kaldın sen öyle dur dedim, basit dedim, öyle kaldı bir ilk yaptık ya. Ondan sonra yapınca. Ha yaptı.
Evet, güzel bir çalışma.
<laughs> Benim tersi döndü hocam.
Yani sonuç güzeldi, mükemmeldi sonuç.
Kapat arabayı biraz sus. Arabayı kapat.
Kapanış da güzel oldu.
Şimdi kritik yapma anlamında yaptıklarımızı tek tek aklına gelenleri bir anlat bakalım, hepsi aklında mı? İlk başta ne yaptık? Hepsini söyle bakalım bir. Sen konuş, ben.
Evet, ben şimdi